Mor Salkım Kadın Dayanışma Derneği, Yüksekova Kadın Derneği ve Şoförler Odası olarak Eşitlik İçin Şiddeti Frenliyoruz projesiyle kadına yönelik şiddete sıfır tolerans diyoruz. Kadına yönelik şiddet insan hakları ihlalidir. Kadına ve çocuğa karşı her türlü şiddet uygulamak, şiddet uygulayanlara seyirci kalmak suçtur. Şiddet kadının değil tüm toplumun sorunudur. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin önündeki en büyük engeldir. Daha önce 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde de taksici esnafımız ve YUKADER ekibiyle birlikte bir program düzenlemişti. Bugün yine burada hem şiddetle mücadele hem de yolcuların güvenliği konusunda avukat ve psikolog arkadaşlarımızın eğitimleriyle onlara sunumlar yapılacak. Kadın kooperatifimizin bölgede yapmış olduğu bu önemli ve anlamlı çalışmaları önemsiyoruz ve destekliyoruz.
Yüksekova Kadın Derneği olarak toplumsal cinsiyet eşitliğine katkı sağlamak, Yüksekova'da kadına yönelik şiddetle mücadele etmek ve toplumsal olarak farkındalık yaratmak için Mor Salkım Kadın Derneği, Şoförler Odası ve taksi şoförlerin katkılarıyla bu kampanyayı başlatıyoruz. Bu kampanyada asıl amacımız toplumsal olarak ortak bir duruş sergilemek ve gerçekten kadınların kentte yaşam hakkını savunmak, özellikle kent yaşamında yolculuk esnasında güvenliğini sağlamak için bu kampanyayı başlatıyoruz. Kampanyada şoförlerin katkı sağlaması ve yerel halkın destek vermesi eşitliğe büyük bir katkı sağlayacaktır. Yüksekova Kadın Derneği olarak yıllardır kadınların toplumsal hayata ortak katılımını ve kamusal alanların kullanımı için çalışmalar yürütüyoruz. Bu anlamda desteklerimiz ve çalışmalarımız devam edecektir.